Evet, bizim kanayan bir yaramız var. Kan alamıyoruz. Yani günde yüz ünite kana ihtiyacımız varsa maalesef bizim Batman'dan temin edebileceğimiz otuz kırk tane ünite bir boşluğumuz var. Batman kendi kanını temin edemiyor. E bunu kimyasal yollarla elde etmek mümkün de değildir. Kanı ancak insanlardan alabiliyoruz. Tek ham maddesi insanda bulunuyor. Dolayısıyla bu konuda gerçekten hepimizin el ele verip basın, vatandaş, Kızılay, bütün kurumlar e, Ramazan'da hatırlarsanız Hulusi Valim zamanında Ramazan'da kampanyalar başlatmıştı. O kampanyalar e, hakikaten bir farkındalık oluşturmuştu. Bu kampanyaların da önümüzdeki dönemde biz de gayret göstereceğiz. Kurumlarımızı, S T K'larımızı, siyasi partilerimizi bu kampanyaya dahil etmeye gayret göstereceğiz. İnşallah muvaffak oluruz ve Batman'ın kan ihtiyacını hiç olmazsa Batman'dan temin ederiz. Bütün liselerimize, bütün pansiyonlarımıza ilk yardım ekibimiz gitti. Bizim biliyorsunuz Kızılay'ın bünyesinde bir de ilk yardım birimi var. İktisadi işletmedir. E, bünyesinde bizim ilk yardım hocalarımız var. Bütün liseleri, bütün pansiyonları gezdik. Her liseden, her sınıftan birer öğrenci aldık. O çocuklara ilk yardım dersi verdik. Yani bu ilk yardım dediğimiz tabii sıradan bir iş değil. Aslında her ailede ilk yardım konusunda yeterli bir elemana ihtiyaç var. Kimin ne zaman boğazına bir şey takılır, ilk yardıma ihtiyacı olur bilemeyiz. Dolayısıyla her aileden bir kişinin bu ilk yardım dersinden, kursundan geçmesi gerekir diye düşünüyoruz. Liselerde bunu yaptık. Öğrencilerimizi çağırdık. Hatta belediyenin desteğiyle onlara ikramlarda da bulunduk. Ee, bir katılım belgesi sunduk. Ve yine bütün liselerimize bir ilk yardım dolabı hediye ettik. İçinde malzemesi bulunan bir ilk yardım dolabı hediye etmiştik. İlk yardım birimimiz önümüzdeki dönemde e, valilik, belediye ya da eczacılar odası hangisi yanaşırsa projemizi tekrar yenilemek istiyoruz.
Audio Jungle.